Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şu anda ekranda gördüğünüz gibi Borolo'nun nasıl şimşek çarptığı komutunu göstereceğiz. Modsuz. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada neden edit göstermediğimi soruyorsanız, çünkü bu videoyu on on beş defa tekrarını yaptım. Her defasında bir tane sorun çıktı. O yüzden artık edit kullanmak istemiyorum. İlk önce şimdi bir tane şimşek çarptırmam lazım. Bunun sayesinde envanterime bir tane komut bloğu gelecek ve çarptırdık. Bir dakika. Çarptırdım. Şimdi envanterime bir tane komut bloğu gelmesi lazım. Umarım gelir. Eklenti doğru olur. Açıyorum. Ve gelmiş. Bunu elimize alıp, nerede şu elim? Ha. Şuradan iki veya üç blok kazın. Ben iki blok kazmayı tercih ediyorum. Şunu koyduktan sonra açıklamaya koyduğum yazını yazacaksınız. Komut bloğunun şu sekmesini. Hemen ben yazayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu sekmeni yazdım komutu summon lightning bolt. Şunu yinele yapın. Alttan şu redstone sekmesini tıkladığınızda şurada sizin komut bloğunuz redstone gerekiyor da olacak. Bunu tabii ki de her zaman etkin yapacaksınız. Şöyle de bunun ma- manası şöyle. Redstone kullanmadan bile şey yapabileceksiniz. Hmm, kullanacak. Şu olay gecikmesinde de tabii ki de bunu otuz yapmalısınız. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer bunu yazmazsanız oyununuz çökebilir. Çıkın. Ve şurada şimşekler komut bloğunun içinde çarpmaya başlayacak. Ondan sonra e, terikoda alın veya al, şey bulunduğunuz biyomun yerinin bloğu neyse. Terikodanı üzerine koyduğumuzda şu kazdığınız bloğun önüne geçin ve bir tane yumruk vurun. Ve hemen bir dakika. Hayır, bir dakika. Gördüğünüz gibi videonun başlığındaki biraz öne gideceksiniz. Çünkü şey farklı yerlere çarpıyor. Böyleydi modumuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye.